فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
İslam Ceza Kanunu'nda herhangi kafirler için, düşman için casusluk yapanların cezası ne? İslam devleti olursa.
Evet, düşmana casusluk ediyorsa.
Evet.
Evet, alimler yani düşman İslam devleti aleyhine casusluk yapan bir Müslüman, o alimler bunda ihtilaf etmişler dört mezhepte de. Ama racih olan o kadının, yöneticinin
İnisiyatifi.
inisiyatifine kalır. Yani onun durumuna kalır. O meseleyi kavurur. Bu adam oturur bu meseleyi çünkü İslam dedikçe hassas bir dindir. Adaleti sağlayan bir dindir. Oturur o adamın durumunu didik didik arar. Acaba fakirlikten bunu yaptı, para ihtiyacı var, iman zayıflığından yaptı bunu. Bunu hepsini bilir. Yoksa bu onlardan ortaktır, bugündekiler gibi. Bunları bilir, ona göre hüküm verir. Yerine göre o adamı affedebilir. Yerine göre kellesini alabilir. Yerine göre arasındaki hükmü verebilir. Bu kalmış şeyin hüküm yoktur. Bak, Hatim İbni Ebi Belta'a ne yaptı? Resulullah dedi ya Rabbi bizim Mekke'yi fethe giderken müşriklerin gözünü al. Haberleri almasın. Dedi de kimse kimseye haber vermez. Hatim gizli bir mektup yazdı ehli Mekke'ye. Ne dedi? Muhammed geliyor, kendinize çeki düzen verin. Karşı koyamazsınız. Teslim olun, Müslüman olun. Resulullah'a Cibril Aleyhisselam haber verdi. Hazreti Ali gönderdi. O kadının başındaki sargıdan o mektubu çıkarttılar, Resulullah'a getirdiler. Hakime Hazreti Ömer dedi, yenide Halid bin Velid, bırak ya Resulullah başını vurarım. Münafıklık yaptı, sattı bizi. Hayır diyor Resulullah. Bu Bedri görmüş adamdır. Bedri gören affolunmuştur. Allah bunların kalbini biliyor. Onun için bunları affetti. Demek ki bir mazereti var. Sordu. Niye böyle yaptın ey Hatim? Vallahi ya Resulallah akrabalarım var. Dedim korkutayım onları. Karşı koymasılar. Çünkü karşı koysalar ölürler. He? Müslüman olsalar teşvik babında. Evet, burada Resulullah affetti, mazereti var. Ama adam da var. Yatırırız masaya. Adam acandır. Yani keyif için, yani millet, vatan, devlet anlamaz. Paraya satar her şeyi. Bunun da cezası. O hükme urfa kalmıştır. Evet.